Bakalım bakalım bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun?
Kuru fasulye yapıyorum.
Bence altını biraz aç.
Açacağım zaten, görememiştim.
Heh.
Daha sonra pirinç ıslattım şuraya. Orada. Soğan doğradım.
Pirincimizi bayağı bir ıslatmışsın.
Sen soğansız yemiyorsun ya hani pilavı.
Oy, beni de düşünürmüş.
Tereyağı koydum. Ayağımın altında bir şey mi var ya?
Canım ablam beni de düşünürmüş.
Şimdi elimi yıkayayım mı?
Tabii ki. Arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Ablam e, bir yandan kuru fasulye yapıyor. Biliyorsunuz ben kuru fasulyeyle çok güzel anım yok. O yüzden kuru fasulye yapmak istemiyorum. E, burada da pirinç pilavımız için azıcık tereyağı, az da yağ, az da soğan koymuş sağ olsun. Ve burada şöyle söyleyeyim, benim o gün yaptığım pizzaya bayıldılar. Ablam bugün kendi elleriyle pizza yapmış. Bu arada hamur da çok güzel kabarmış. Söylemeden geçemeyeceğim.
Kabarmış mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Vallahi güzel mayalanmış. Kaç bardakla mayaladım bilmiyorum ama.
Bakayım. Bakayım.
Hadi bakalım.
Bakayım canım, hiç bakmadım.
Hadi bakalım.
Yarım saat oldu.
Yarım saat mi? Bir saat olması lazım.
Evet. Tamam olsun.
Ama hani kırk dakika olsa da olur. Yani nasıl olduğunun bir şeyi yok.
Yani. Tamamdır.
Buraya bütün malzemeleri hazırlamış arkadaşlar.
Hazırlamıştım zaten.
Burada kaşarı rendelemiş, biberleri doğramış kocaman kocaman.
Çocuğum.
Sucukları doğramış, domatesi bol gene koymuş. Ben dedim çünkü ama bu kadar çok koyarsak da hamur çiğ kalıyor. Hamur çiğ kalıyor. Şey düdüklü.
Alırız onu biraz.
Tamam tamam, mesele değil, o sıkıntı değil. Salatanın içine koyarız.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar zeytin unutmuş. Ben de zeytini getirdim. Bu arada burada mantar var. Mantar pek koyma taraftarı değilim pizzaya. O yüzden bir tarafına koydurup bir tarafına koydurmayacağım.
Tamam.
Tek ricam odur. Mısır olsa mısır da çok güzel oluyor.
Mısır mı? Evet, mısır güzel oluyor.
Hı hı. Kuşbaşlı da yapılıyor biliyor musun?
Biliyorum.
Pizza. <laughs> Şimdi ne yaptın ablacığım? Ben
Sıcak su ekledim. Daha çabuk pişsin diye.
İçinde başka ne var?
İçinde mi? İçinde ne var?
Soğan var mı?
Sıvı yağ, soğan koymadım. Ee, bir tane bulyon koydum. Karabiber koydum. Biraz tuz koydum. Çok az da şey kimyon koydum değil miydi ben?
Evet.
Salça.
O zaman bir yandan da pilavın altını mı açalım?
Evet. Pilavın altını bir dakika pirinci yıkayacağım.
Bence bir dursun. Çünkü fasulye geç pişiyor ya.
Fasulye geç pişmez, sen merak etme. O şimdi hemen pişiyor. Ben pişiririm onu. Çünkü haşladım biraz.
Ben haşladığım halde benim fasulyem ya yanıyor.
Yanıyor mu?
Pişmiyor. Sonradan da yanıyor. Dibine sarıyor. Ama çok lezzetli yapıyor.
Tamam. Şimdi ben bunu kapatacağım. Biraz daha su koyayım.
Evet. Suyunu bence bol koy. Zaten suyu çekiyor.
Tamamdır.
Burada
Şimdi bunu şuraya koyayım.
bir dakika, annemle babamı göstereceğim, sen dur.
Altına.
Dur. Dur bir dakika. Bakın biz evde çalışıyoruz. Annemle babam da orada sohbet ediyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Komşularla keyif yapıyor. Biz de olan evdekiler oluyor. O zaman şimdi ne yapalım?
Ne yapalım? Ben şimdi pirinç pilavı, pirincimi yapacağım.
Pirinç pilavını mı?
İstersen, evet, istersen sen de yapabilirsin.
O zaman ben de zeytin... Neyi? Pirinç pilavını mı?
Evet.
Sen yap bence.
Ben şu pirinci yıkayayım. Bir dakika.
Pirinç pilavını da yapmakta bir şey yok ki.
Tamam yaparım canım. Ben sen yap diye.
Ben bu tereyağını bu arada pirinçleri koyduktan sonra dibine sarmasın diye koyuyordum. Oh! Ablam sus demedi ama arkadaki petek bana sus dedi.
Biraz öyle dedi. Yanına çorba ne olarak yapacağız?
Hani çorbaya gerek yok abla. Çok abartılı olur.
Ben pizzayı ben yiyeceğim zaten. Ben yemek yemeyeceğim. <laughs> Niye öyle baktın?
İki dilim yiyeceksin alt tarafı.
Olsa
İkişer dilim.
yeter. Doyarım ben zaten. Bunlar şey hazırda yemek hem bulunsun diye. Bu arada düdüklü kaynıyor. Onun
Bence ne çorbası yapalım biliyor musun?
ne çorbası yapalım? Yere sırıtırsın.
Mercimek.
Dur şunun altını kısalım. Mercimek mi?
Evet.
Bir dakika.
Bak arkadaşlar, ablam ilk defa pizza yapacağından dolayı dedi ki beni dedi kırma dedi, pizzayı ben yapayım dedi.
Defa mı? Ben yedim.
Tamam dedim. Ondan sonra pilavı da ben yapma kararı aldım.
Tepsi alıp geleyim.
Şuradan bir karabiber alayım arkadaşlar.
Tepsi şey fırın açayım mı bu arada?
Fırını bence açma erken. Arkadaşlar şimdi e, ben de pirinç pilavını yapayım bir yandan. Bir yandan düdüklüde yemeğimiz var. Burada düdüklünün başındayken, şu buradayken ben burada yemek yapmayı aslında hiç sevmiyorum. Ablacığım gel.
Efendim?
Ben sana yer açayım bebeğim. Arkadaşlar şurada e, ablama yer açayım. Bu arada zeytinler doğranacak.
Doğranacak mı onlar?
Evet. Doğrayıp doğrayıp iki dakikada arasını açabilirsin.
Ben şöyle bir sıvı yağ süreyim.
Pratik oluyor.
Bu sıvı yağ yeterli değil mi?
Çok bile. <laughs>
Şuraya Ya benim altına yapışmasın.
Altına yapışmasın diye. Yani nasıl yapmak istiyorsan ablacığım doğaçlama yap bence.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben e, şöyle söyleyeyim. Abla bunun üstüne tuz attın mı?
Atmadım.
Bulyon mu?
Hadi, e, tabii ki bu. Sen at.
Arkadaşlar bulyonu bizim evde ablam kullanıyor.
Ben kullanırım.
Bulyonsuz yemeklerin tadı yok diyor. Şimdi bu tuz değil mi?
Evet. De.
Abla bu kadar tuz çok mu ya?
Çok atma. Çünkü annemi hesap et.
Annemi de hesaba katıyorum. Yeter. Bunu da çok az oldu.
Ben şu zeytini
Arkadaşlar e, annemi de hesap etmemizin sebebi annem de e, yemiyor hanımefendi.
kayın. Bu kadar zeytin yeter mi?
Karabiberini de koyuyoruz. Aa, aslında Arap dolması yapabilirim biliyor musun Çiğ?
Yok, şu an kuru fasulye yapıyorsun. Arap dolması yapma. Daha sonra yap.
Tamam.
Tamam sen orada
Arkadaşlar soğanlar güzelce kavrulacak bu arada. Abla sana ek bir bilgi söyleyeyim. Tereyağını bunun içine koyduğu zaman tereyağı yanıyor.
altını kıs, yanmaz.
Bunlar kavrulana kadar.
Kıs altını, yanmaz.
Soğanlar iyice ölsün.
Tamam. Altını kıs işte güzelce.
İyi. Altı kısık.
Kıstım bakayım. Evet.
Ama düdüklüden buna su geliyor.
Ne oldu? Gerçekten mi?
Evet.
Çevir.
Arkadaşlar kızgın yağa su damladığı zaman alev bile çıkma olasılığı bile var.
Düdüklüyü şu tarafa al istersen.
Yo, iyi böyle. Hallettim ben.
Ama o düdüklünün bir tarafı ateş görüyor, bir tarafı görmüyor.
O düdüklü içinde eşit bir şekilde pişmez mi? Pişer pişer. Ama abla burası bozuk.
Bozuk mu?
Dur bunu bir ayarlamam lazım. Bu pop pop ediyor pop. Hallettim.
Soğanı unutma bu arada. Hallettim. Altını kıs onun. Altını kıs.
Neyin?
Düdüklünün.
Kısık.
Emin misin?
Ay abla tereyağından bu yandı vallahi tava. Ben o yüzden...
Yakmadım. Ben bakaydım keşke ona.
Neyi?
Altını kısmamışsın ki yavrum. Ocakların altı sona yer açık.
Hayır altı kısık. Sen iyice kısıyorsun. Öyle yemek mi pişer ya?
Neyse o. Bak işte.
Öyle yemek mi pişer abla?
Ondan sonra tenceredeki yandı diyorsun bize.
Al canım al. Abla soğanları iyice kavrulamadım, kavuramadım.
Altını çok açtın da o yüzden dedim sana.
Çünkü hayır canım benim, tereyağını öncesinde koyduk. Öncesine koyduğumuzdan dolayı da tereyağı yandı.
Tamam, senin dediğin olsun güzel, tamam.
Tabii ki benim dediğim olacak. <laughs> Kettle'ı çalıştırdın mı abla?
Evet canım. Attı o kettle.
Ben bir daha çalıştırayım. Evet, kettle bu arada çalışmış hakikaten. Bulyonu eriteyim de babamın ağzına falan gelmesin.
Ev içerisine karıştırsana güzelim.
Neyi?
Bulyonu. Sana bir şey söyleyeyim mi aşkım?
Söyle kızım.
Pilavın altını biraz kıs istersen yavrucuğum.
Ablacığım, merak etme, yıllardır yemek yapıyorum.
Hah, şimdi oldu.
Ha, Ramazan'dan bu yana yapıyorum o zaman.
Suyu var bebeğim, yanmaz, merak etme.
Gülcan zeytinlerini hallettim.
Ha?
Hallettim zeytinleri.
Zeytinleri hallettiysen problem yok.
Tamam. Şöyle ben bir... Yalnız tabak alamadım.
Arkadaşlar ablam bugün bize yapacak ama.
Ha? Tabak alamadım. Senin yüzünden tabak aldım.
Çek ablacığım, göbeğini çeksene.
Göbeğini mi? Ellerimden bir hemen sabunlayayım.
Gören de seni var ya yani çok zayıf zannedecek.
Bak işte.
Arkadaşlar. Ay bu da kıstırdı iki saat.
Neden benimle uğraşıyorsun? Benimle neden uğraşıyorsun sen?
Şimdi bilmem. Canım öyle. Hadi. Arkadaşlar pirinçler suyunu çekene kadar hafifçe tavaya böyle yapıştığını hissettiğiniz anda suyunu koyacaksınız. Bu benim yani tarifim, kendi tarifim. Herkes gerçi benim gibi yapıyordur. Bazıları abla şey yapıyor. İçine su koyuyor.
Hı hı.
İçine su koyduktan sonra yapıyor kimileri de. Arkadaşlar şöyle tavaya hafif yapıştığını hissettim. Az daha şöyle kavruklayacağım. Tavaya.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Hamurum şu şekilde kabardı benim. Oğlum bayağı olmuş da yağlı.
Oh maşallah. Vallahi benim geçenki hamurumdan güzel olmuş. Ama geçenki hamurumun başına neler geldi. <laughs> O da ayrı konu.
Şimdi şunu şu şekilde elimle ben yağlayacağım. Hepsini. Şöyle geliyorum ben.
Bakıyorum şu an. Ayarlıyorum abla. Suyunu. Şöyle hafif de karıştırıyorum. Birazcık altını şimdi kısabilirim. Şimdi pilavımız da pişecek.